But there is one they fear. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn. Hanımlar, beyler, pek sevgili dostlar, hepiniz Fus Ro Dah kanalına hoş geldiniz. Müthiş gazım, müthiş gazım. Kanalın adını artık, kanalın adının vermiş olduğu sorumlulukları yerine getirmenin vakti geldi. Kanalın adı Fus Ro Dah. Skyrim'e dair tek bir içerik yok. Geçtiğimiz yılda değil, ondan önceki yılda, kanalı ilk açtığımız dönemlerde 2019 yılında Abi ne oyuna girebiliyorum ne konuşmaya girebiliyorum. O kadar gaz ki müzik. 2019 yılında Skyrim'e dair bir içerik serisi yapmıştım ben kendim. Fakat kanala atma fırsatı bulamadan pandemi ortaya çıktı. Ve ben maalesef, bir dakika lan, 2019 olmuyor ki o zaman. 2020 ediyor, tamam, pardon. Pandemi ortaya çıktı ve ben bu kayıtları sizlerle hiçbir zaman buluşturamadım. Ve aradan yeterli zaman geçti. Dün sevgili Enes'le diyalog halindeyken önüme Skyrim'in az önce duymuş olduğunuz Original Official Soundtrack'i çalındı. Ve müthiş gaza geldim. Müthiş gaza geldim. O an sevgili Enes'e dedim ki sevgili Enes, sayın kuzen, artık zamanı geldi. Yeterince beklettik sevgili izleyenlerimizi. Skyrim'in, pek sevdiğimiz Skyrim'in serisini tekrardan icra etme vakti gelmiştir. Sevgili Enes büyük bir mutlulukla ofiste yanındaki arkadaşlarına desibel rekorları kıran bir serenatla bu kutlu haberi kendileriyle paylaştı. Ve ben bugün kaydetmeye başlıyorum. Bugün 12 Ocak 2021 Salı, Cumartesi diye planladık. Cumartesiden cumartesi en az bir video atmayı planlıyorum Skyrim'le ilgili.
Hey, you.
Büyücü kariyeri kullanıyorum genelde.
Finally awake. You were trying to cross the border, right?
Şimdi buraları oyun da çıkalı tam 10 yıl olduğu için buraları zaten biliyorsunuzdur diye ana hikayeye çok odaklanmayı düşünmüyorum.
Walked right into that Imperial ambush, same as us. And that thief over there. Damn you Stormcloaks. Skyrim was fine until you came along.
Ama ve lakin şuradan mouse hızımı da bir düşüreyim ki daha rahat kontrol edebileyim.
Empire was nice and lazy. If they hadn't been looking for you, could have stolen that horse and been halfway to Hammerfell.
Evet, bildiğiniz üzere
You there, you and me, we shouldn't be here.
iki taraf, oyunun dünyasındaki iki taraf, İmparatorluk ve Fırtına Pelerin'in davasına burada konuk alıyoruz bir yandan.
It's these Stormcloaks the Empire wants. We're all brothers and sisters in binds now, thief. Shut up back there. What's wrong with him, huh?
<clears throat>
Watch your tongue. You're speaking to Ulfric Stormcloak, the true High King. Ulfric? The Jarl of Windhelm? You're the leader of the rebellion. But if they captured you... Oh, gods, where are they taking us? I don't know where we're going, but Sovngarde awaits. No, this can't be happening. This isn't happening.
Çeşitli mod deneyimlerim oldu. Çeşitli modlar yükledim.
Hey, what village are you from, horse thief?
Pek çoğu hata verdi. Hata vermeyenlerle devam ediyoruz.
Why do you care?
Grafik paketi yapmaya çalışıyorum şu aralar.
A Nord's last thoughts should be of home.
Hata vermeyenlerle devam edeceğiz. Oyun geliştikçe, ilerledikçe modları da görürsünüz diye ümit etmekteyim.
Rorikstead. I'm from Rorikstead. General Tullius, sir. The headsman is
Waiting.
Good. Let's get this over with.
Shor, Mara, Dibella, Kynareth, Akatosh, Divines, please help me.
Look at him. General Tullius, the military governor. And it looks like the Thalmor are with him.
Hangisi ya?
Damn elves.
Ha, şu kuş mu?
I bet they had something to do with this.
Sen rahat ol kral. Her şey kontrol altında. Her şeyi halledeceğiz, her şeyi çözeceğiz. Everything's control of the Dragonborn. Herkes rahat olsun.
This is Helgen. I used to be sweet on a girl from here. Wonder if Vilod is still making that mead with juniper berries mixed in.
Yapıyorum muhtemelen.
Funny. When I was a boy, imperial walls and towers used to make me feel so safe.
Güzel bir hikayeye tanık oluyoruz bir yandan tabii ki. Skyrim'de her zaman olduğu gibi.
Who are they, Dad?
Ben de şöyle kardan dolayı arkaya beyaz ışık versem saçma mı olur ya?
Where are they going?
To go inside, little cub.
Beyaz ışığı vermenin de çok da bir anlamı yok gerçi de.
Why? I want to watch the soldiers.
Inside the house. Now.
Şimdilik beyaz kalsın bakalım.
Yes, Papa. Get these prisoners out of the cart. Move it!
Ya tabii birazcık daha Skyrim'in doğasına yaraşır yeşil de
Why are we stopping?
Why do you think?
verebiliriz.
End of the line.
Yeşil gerçi FM ışığıydı ya. Neyse yeşil kalsın bakalım.
Let's go. Shouldn't keep the gods waiting for us.
Ne katmış be kardeşim.
No, wait, we're not rebels.
<clears throat>
Face your death with some courage, thief.
You've got to tell them we weren't with you. This is a mistake.
Step towards the block when we call your name. One at a time.
Empire loves their damn lists.
Ulfric Stormcloak, Jarl of Windhelm.
It has been an honor, Jarl Ulfric.
Ralof of Riverwood. Lokir of Rorikstead.
No, I'm not a rebel. You can't do this.
Halt!
Ve sevgili hırsız
You're not gonna kill me.
Archers!
müthiş bir zeka örneği göstererek kaçmaya çalışıyor.
Anyone else feel like running?
Wait. You there. Step forward.
Düzgün konuş, bacını bekleyin, hepiniz bekleyin.
Who are you?
Kilimcinin körsiki. Şimdi şöyle bir durum vardır. Çeşitli ırklar var. Büyücüye en yaraşır ırk aslında elfler. Özellikle kara elfler. Ama ben nedense hep kuzeyli oynadım. Yine de kuzeyli oynamak istiyorum.
Ha, R pardon. Bayağıdır girmiyordum. Yok tövbe estağfurullah, dur sakin. Beden. Çeşitli karakter yaratım ekranlarıyla karşınızdayız şu an. Beceremiyorum. Ya bunlara çok oynamayı sevmiyorum. Zaten çok karakterin yüzünü de görmüyoruz da. Saç sakal yapmak isterim. Ulan saçımı kestirmeseydim de burada da uzun yapaydım keşke de. Şu mu benimkine en benzeyen şu an? Bu herhalde. Böyle de birazcık psikopat bir tipe büründük. Neden olmasın? İsim olarak da her zaman Müco.
You picked a bad time to come home to Skyrim, kinsman. Captain, what should we do? He's not on the list.
Forget the list. He goes to the block.
Sen ne kahpe bir karısın be.
By your orders, Captain. I'm sorry. At least you'll die here, in your homeland. Follow the captain, prisoner.
Amına kodumun kaptanı seni.
Ulfric Stormcloak. Some here in Helgen call you a hero, but a hero doesn't use a power like the voice to murder his king and usurp his throne. You started this war, plunged Skyrim into chaos, and now the Empire is going to put you <coughs> down and restore the peace.
What was that?
Sevgili Alduin.
It's nothing. Carry on.
Yes, General Tullius.
Sevgili Alduin bizi ölümden kurtarmak için geliyor.
Give them their last rites. As we commend your souls to Aetherius, blessings of the eight divines upon you.
Asıl amacı bu olmasa da.
For the love of Talos, shut up and let's get this over with.
You are the salt and earth of Nirn.
Helal lan kral.
As you wish.
Adamsın be kral.
Come on! I haven't got all morning. My ancestors are smiling at me, Imperials. Can you say the same?
You Imperial bastards!
Kim dedi lan onu?
Justice!
Kim dedi lan onu?
To the Stormcloaks!
As fearless in death as he was in life.
Next, the Nord in the rags!
Paspal mı? Sen <laughs> Sen kimle konuştuğunun farkında
Here it is again. Did you hear that?
I said, next prisoner!
değilsin. Senin dalağını çırparım.
To the block, prisoner.
<laughs> Atsiki.
Nice and easy.
Hayırdır lan size? Generalin köpekleri.
What in oblivion is that?
Alduin.
Sentries, what do you see?
Kral ya.
Don't just... Guards, get the captain!
<clears throat>
Get up! Hold on, the monks will give us
Kalkamıyorum. Tamam.
This way!
Şimdi hemen seslerin durumu nasıl? Her ne kadar 12 dakika olmuş olsa da ona bir bakacağım. Hemen döneceğim.